Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı ıspanak kavurması tarifi paylaşacağım. Tenceremi ocağa aldım, altını yakıyorum. Şimdi bir çay bardağına yakın sıvı yağını tenceremizin içerisine ekliyorum. Daha sonra bir adet orta boy doğranmış kuru soğanımızı ekliyorum. Soğanımızın kavrulması için bekliyoruz. Soğanımızı kavuralım. Soğanlarımızı isterseniz daha iri ya da daha küçük de doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Soğanlarımız pembeleşsin. Daha sonra salçamızı, baharatlarımızı ve ıspanağımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımız kavruldu. Altını da bu arada kıstım. İçerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Salça ilave etmeseniz de olur. Şimdi ıspanağımızı da ekleyeceğim. Yarım kilo ıspanak arkadaşlar. Bol suda yıkanmış. İster daha iri doğrayabilirsiniz. Daha küçük de doğramayın. Zaten ıspanak çabuk ölebilen bir sebze. Şöyle doğramış olduğum ıspanağı, yıkamış olduğum ıspanağı içerisine ekliyorum.
Şimdi kapağını kapatacağım. Ispanağımız diriliğe gidene kadar kısık ateşte bekleyeceğim arkadaşlar. Ispanaklarımız yavaş yavaş ölmeye başladı arkadaşlar. Ara ara kavururken karıştıracağız. Evet arkadaşlar, ıspanağımız kavurmaya devam ediyor. Rengi değişene kadar ıspanağımızı kavurmaya devam edeceğiz. Altı kısık olacak yalnız. Evet arkadaşlar, ıspanağımızın rengi değişti. Güzelce kavurduk. Şimdi içerisine yumurtalarımızı kıracağız. Ben 3 tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Siz isterseniz 4 tane de ekleyebilirsiniz. Ya da 2 tane de ekleyebilirsiniz. Şimdi yumurtalarımız pişene kadar bekleyeceğiz. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra arkadaşlar kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, yumurtamız da pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Servis tabağımıza 5 dakika dinlendikten sonra alabiliriz. Evet arkadaşlar, yumurtalı ıspanak kavurmamız servise hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.